Değerli müminler, Hazreti Allah Celle Celaluhu bizleri imanda ve Kur'an'da daim eylesin. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeylesin. Kitabımızın, Kur'an'ımızın ifadesi ve yaklaşımıyla kimsenin kimseye fayda ve yarar sağlamadığı, sağlamayacağı ahiret gününde bizleri, ailemizi, çocuklarımızı, gençlerimizi, miracında ümmetini talep eden adı güzel, kendi güzel Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin şefaatine mazhar kıldığı, cemalini gösterdiği, Firdevs cennetlerine dahil ettiği kullarından eylesin. Ve Cuma'nın şu saatinde, şu saatlerinde bu güzel mabette ve diğer camilerimizde saflarda yerini almış olan siz değerli cemaatimizi, bizleri iki cihanda aziz eylesin. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. <clears throat> Her birimize ayrı ayrı inşallah dünya ve ahiret selameti bahşeylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu onun izniyle, lütfuyla, inayetiyle beraber. <clears throat> Değerli müminler, Allah Celle Celaluhu diğer peygamberlerde olduğu gibi, mesela İsa Aleyhisselam'da çok bariz bir şekilde Kur'an'da dillendirildiğinden dolayı söylüyorum. O insanlara hitaben etrafındakilere men ensari ilallah dediğinde, yani Allah'ın dinine kimler yardım eder, Allah'a kim dost olur, ensar olur dediğinde etrafında bulunan işte belki bir avuç Müslüman galu inna nas inna ensarullah, biz Allahü Teala'nın ensarlarıyız diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, İsa aleyhisselama cevap vermişler ve onunla beraber dinin ikame edilmesi adına ellerinden gelen gayreti sarf etmeye çalışmışlar. <clears throat> Son peygamber Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam Medine'de, Mekke'de peygamber olarak görevlendirildiği andan itibaren tek bir tane insan Allah'ın görevlendirmesiyle beraber, Allah'ın inayetiyle beraber Mekke'de insanlara iman hakikatlerini, Yaradan'la alakalı hakikatleri dillendirmeye başladığı andan itibaren yavaş yavaş peygamberin de etrafında peygambere yardım eden, Allah'ın dinine yardım eden, varlığıyla beraber hizmetlerini devam ettiren sahabe efendilerimiz peyderpey artmaya ve çoğalmaya başlamıştır. İslam e, dini içerisinde kaynak olarak bizim birinci kaynağımız Kur'an'dır. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselamın sözleridir, hadisleridir. Ve bununla beraber icma ve kıyas olmakla beraber aynı zamanda bazı mezheplerde özellikle sahabelerin sözleri de, sahabelerin duruş ve tavırları da, düşünceleri de bir dini kaynak olarak kendisini bize göstermektedir.
Dolayısıyla müminler ve Müslümanlar olarak Kur'an'ı anlamak gibi, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı tanımak gibi bir görevimiz var olduğunun bilinci içerisinde hayatı idame ettirirken, aynı zamanda peygambere yoldaş olmuş, arkadaş olmuş, Kur'an'ın indirilmesine şahit olmuş, peygambere her türlü desteği veren sahabe efendilerimizi de karınca kararınca anlamak gibi, tanımak gibi bir görevimizin de bilincinde olduğumuzu düşünüyorum değerli cemaatimiz. Yani bu sahabeler, bu sahabeler yani öyle sıradan insanlar değiller. Sıradan davranışlar yapmamışlar. Düşünün, karanlığın içerisinde kelime-i tevhidi dahi duymaya tahammül edemeyen insanların var olduğu bir atmosferde peygambere gönül vermişler ve peygamberle beraber dinin güzelliklerin, güzelliklerinin hayata hakim olması adına ellerinden gelen gayreti ardına koymamışlardır. Mesela bir gün Hazreti Ebu Bekir Ali Efendimiz'e diyecek ki, ey Ali, sen daha küçüktün, sen daha küçüktün. Yani biz o günlerde peygambere erdiğimiz, peygamberle beraber olduğumuz, La ilahe illallah Muhammed Resulullah dediğimiz zaman dilimleri içerisinde o ilk anlarda evden dışarı çıkarken, dışarı çıkmış olduğumuz andan itibaren başımız, başımızda kılıçların kavis çizeceği ihtimalini göze almadan dışarı çıkmazdık diyor. Öyle bir ihtimali kılıçların başımızda kavis çizeceğini, işte ses çıkartacağını göz göze almadan dışarı çıkmazdık diyor. Ve hakikaten Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı içerisinde Mekke'deki o ilk zaman dilimlerinin ne kadar sıkıntılı, ne kadar kederli, ne kadar acının ve ızdırabın olduğunu her birimiz az çok bilmekteyiz yani. Ama dikkat ederseniz eğer, genel manada sahabenin hayatı içerisinde peygambere erip de peygamberi bulup da geri dönen adam gösteremezsiniz. Belki birkaç istisna hariç. Ne yapmışlar? Onlar Yunus'un ifadesiyle söylemişler. Ballar balını bulduk, kovanımız yağma olsun. Sahabeyi değerli cemaatimiz bu kadar özel kılan nedir? Yani Kur'an'ın onlara atıfta bulunması, وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ gibi böyle ayet-i kerimelerde hem ensara hem de muhacire atıfta bulunulması, Kur'an'ın belki onları farklı boyutlarda ön plana çıkartmasının nedeni ne olabilir acaba diye düşündüğümüzde şunları belki söyleyebiliriz. Çok şey söylenebilir ama şunların önemli unsurlar olduğunu görmekteyiz. Biz, bir, bu insanlar Kur'an'ın indirilmesine şahit olmuşlardır. Kur'an'ın peygambere gelmesine, Kur'an'ın hayata yansımasına şahit olmuş olan insan, insanlardır. Kur'an'la büyüyen insanlardır. İki, peygamber gibi önlerinde bir rehber vardır. Peygamberin sohbetinde bulunmuşlar. Belki sahabe kelimesi sohbetten geliyor aynı zamanda. Sohbet arkadaşı, sohbet dostu manasında da biz sahabe kelimesini anlam, anlamlandırabiliriz. Peygamberin sohbetinde pişmiş bu insanlar aynı zamanda. Dini insanlara anlatan, tebliğ eden bir insanı görmüşler. Ondan dini almışlar. Yaşayan bir Kur'an'dan dini almışlar. Aldıkları gibi de hayatını yaşamaya çalışmış bir insanlar. Ali Efendimiz ne diyor? Bir örnek olsun diye söylüyorum. Peygamberin rahle-i tedrisinden geçmiş, Kur'an'la pişmiş olan bir sahabe ne diyor bize hitaben? Gaybın perdeleri, yani görünmeyen alemlerin perdeleri tek tek açılsa, görünmeyen alemler bana bir bir gösterilse, vallahi Allah'a olan inancımda, imanımda şu kadar artış olmaz diyor. Şu kadar artış olmaz diyor. Yaradan'a öyle gönül vermiş, öyle bağlanmış. Düşünün, Peygamber Mekke'den Medine'ye göç edecek ve müşrikler de peygamberle alakalı komplo kurmuşlar. Peygamber öldürülecek, evine baskın yapılacak geceleyin ve peygamber öldürülecek. Cebrail peygamberi bilgilendiriyor. Ebu Bekir'le beraber Peygamber aleyhissalatü vesselam hicret yolculuğuna çıkacak. Ali'yi yatağına koyuyor. Ali radıyallahu anh'ı yatağına koyuyor. Yerimde sen olacaksın. Yani bu şu manaya gelir aynı zamanda. Eğer müşrikler içeri gelir de yatağın altındaki, yorganın altındaki Muhammed'dir diye yorganı kaldırmadan bıça- kılıçlarını yukarıdan aşağı indirebilirler. Bunlara razı olacaksın yani. Bütün bunları göz önüne alarak sen burada benim emanetçimsin diyecek Peygamber aleyhissalatü vesselam. O da gözünü kırpmadan eyvallah ya Resulallah diyecek. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ın izniyle beraber Yasin suresini okuyacak, evinin kapısını aralayacak, yerden toprak alacak, insanların yüzüne doğru serpecek, gözler kapatılmış gibi, kör edilmiş gibi Muhammed aleyhissalatü vesselam görülmeden Medine'nin yollarına revan olacak Allah'ın izin ve inayetiyle. Hani müezzinlerimiz ara ara bize hatırlatıyor ya, ve huve ala kulli şeyin kadir. İnsan Yaradan'a gerçekten candan ve canı gönülden teslim olmuşsa, onun razı olduğu, sevdiği kulları arasına girme adına gayret sarf ederse, Allahü Teala o kulu için her şeyi yapar Allah'ın izin ve inayetiyle. Şair ne demiştir? Sıza sıza göl olur, akar akar yol olur, Allah dilerse eğer olmazları oldurur. Yaradan dilerse eğer, İzâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allahü Teala bir şeyin olmasını murad ettiğinde ona yalnızca ol der, o da oluverir. Tabi sahabeler bununla beraber, yani Kelime-i tevhidi ifade etmenin, la ilahe illallah demenin ne manaya geldiğini Mekke'nin ilk Müslümanları çok iyi biliyor. Bilal-i Habeşi bir köle olmasına rağmen peygambere gönül vermiş, ballar balını bulmuş, imanla şereflenmiş, inandığından dolayı çekmiş olduğu işkence dillere destandır ve asla geri adım atmamış. Sa'd ibn Ebi Vakkas Müslüman olmuş, annesi onun Müslüman olduğunu öğrendiğinde gelmiş oğlunun karşısına dikilmiş, demiş ki ey Sa'd, ey Sa'd, eğer sen Muhammed'in getirmiş olduğu dinden geri adım atmazsan eğer, vallahi yemek yemeyeceğim, aç kalacağım, açlıktan öleceğim ve sen de anne katili olarak ilan edileceksin diye evladına meydan okumuştur Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın annesi. Zübeyir bin Avvam gelip ballar balını bulacak. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın rahle-i tedrisatına girecek ve nihayetinde Müslüman olduğundan dolayı belki on yaşlarında, on üç yaşlarında Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh hazretleri dayısı, dayıları onu, onu alacak, kilimlere saracak. Kilimlere sararken de kilimlerin arasına ateş korları saçacaklar, ateş korları yayacaklar ve ona işkence etmek suretiyle dinden dönmesini isteyecekler. Bir gün Hazreti Ömer Zübeyir bin Avvam yıkanırken sırt bölgesindeki yaraları görüyor, yaraları görüyor, yara izlerini görüyor. Ömer diyor ki Zübeyir bin Avvam'a, ey Zübeyir, sırtındaki bu yaraların izleri de neyin nesidir diyecek. Zübeyir diyecek ki ben isterdim ki, arzu ederdim ki onu sahibinden başka kimse görmesin. Allah'tan başka kimse bilmesin diye çok arzu ederdim. Madem ki gördün söyleyeyim. Onlar Müslüman olduğunda dinden, imandan dönmem adına ailemin, dayılarımın bana yapmış olduğu işkencelerin izleridir diyecek değerli cemaatimiz. Sahabeler öyle veya böyle, işte Ammar'ı biliyorsunuz, Yasir'i biliyorsunuz, onların Sümeyye validemizi biliyorsunuz, inandıklarından dolayı Ebu Cehil tarafından, ona destek veren müşrikler tarafından ne yapmışlardır? Yasir ailesi şehit edilmiştir Ammar'ın gözleri önünde değerli cemaatimiz. Ve buna rağmen her türlü işkenceye, ekonomik ambargoya rağmen sahabeler her geçen gün artmış, peygambere gönül verenler çoğalmış ve nihayetinde Allah'ın izin ve inayetiyle veda haccında yüz yirmi bin civarında sahabeye peygamber veda haccında hutbe söylemiştir, hutbe irad etmiştir değerli cemaatimiz. Sahabeyi sahabe yapan unsur Kur'an'a şahit olmaları, Kur'an'la büyümeleri, cehaletin pisliklerinden Kur'an'la arınmaları, önlerinde Muhammed Aleyhisselam gibi bir rehberin olması ve peygamberin sohbetiyle beraber hayatını, hayatlarını yaşamaları ve öğrendiklerini de karınca kararınca hayatlarına aksettirmeleri sahabeleri sıra dışı insanlar haline getirmiştir. Ulaşılmayacak değil ama özel şahsiyetler haline getirmiştir. Belki hadis kriterleri